Harry Potter ve Ateş Kadehi 28. Bölüm. Mr. Crouch'un Deliliği. Arazinin öte yanında öğle yemeği zili çaldı. Sınıfın geri kalanı şatoya doğru yola koyuldu. Ama Harry, Ron ve Hermione orada kalıp Hagrid'in burunlukları kutularına koymasına yardım ettiler. Harry, Madame Maxim'in arabasının penceresinden onları gözlediğini fark etti. "Ellerine ne yaptın öyle Hermione?" dedi Hagrid endişeyle. Hermione ona sabahleyin aldığı nefret mektuplarını ve bezeli yumru irini dolu zarfı anlattı. "Of, hiç takma kafana," dedi Hagrid şefkatle ona bakarak. "Bir de sekretere annem hakkında o yazıyı yazınca ben de öyle mektuplar falan almıştım. Sen bir canavarsın. Seni öldürmeleri gerekir. Annen masum insanları öldürdü. Eğer biraz utanman varsa gidip kendini göle atarsın." "Olamaz," dedi Hermione hayretten donakalmış halde. "Ya," dedi Hagrid burnu kasalarını kaldırıp kulübe duvarının yanına götürerek. "Çatlak onlar Hermione. Başka gelirse açma. Doğruca ateşe at." Şatoya dönerlerken Harry, "Çok iyi bir dersi kaçırdın," dedi Hermione'ye. "Burnuklar bayağı iyi değil mi Ron?" Ancak Ron kaşlarını çatmış, elindeki çikolataya bakarak dalıp gitmişti. Harry çok bozulmuş gibiydi. "Ne oldu?" dedi Harry. "Sevmediğin türden mi?" "Hayır," dedi Ron. "Niye bana altını söylemedin?" "Ne altını?" dedi Harry. "Sana Quidditch Dünya Kupası'nda verdiğim altın," dedi Ron. "Envai gözlüm için sana verdiğim ayakkabı için altını. Üst locada. Niye yok olduğunu söylemedin?" Ron'un neden bahsettiğini anlaması için Harry'nin biraz düşünmesi gerekti. "Ha," dedi sonunda hatırlayınca. "Bilmem, yok olduğunu fark etmedim. O sırada asamı aramakla meşguldüm ya." Giriş salonuna çıkan basamakları tırmandılar. Öğle yemeği için büyük salona geçtiler. Oturup tabaklarına rosbif ve Yorkshire puding koyarlarken, "Güzel şey olmalı," dedi Ron birden. "Yani bir cep dolusu galyonun kaybolsa farkına varmayacak kadar çok paran olması. Bak, o gece kafam başka şeylerle meşguldü," dedi Harry sabırsızca. "Hepimizin öyleydi. Hatırlamıyor musun?" "Ayakkabıcı için altının yok olduğunu bilmiyordum," diye mırıldandı Ron. "Sana borcumu ödediğimi sanmıştım. O halde bana o Quidditch şapkasını vermemeliydin." "Boş ver, tamam mı?" dedi Harry. Rox çatalının ucuna bir kızarmış patates geçirip ona öfke Ron çatalının ucuna bir kızarmış patates geçirip ona öfkeli gözlerle bakmaya başladı. "Fakir olmaktan nefret ediyorum," dedi sonra. Harry ve Hermione birbirlerine baktılar. İkisi de ne diyeceklerini bilemiyorlardı. "Berbat bir şey," dedi Ron, hala öfkeli gözlerle patatesine bakarak. "Fazladan biraz para kazanmak istedikleri için Fred'le George'u suçlamıyorum. Keşke ben de kazanabilseydim. Keşke bir burnuğum olsaydı." "Eh, demek ki artık sana bir dahaki Noel'de ne alacağımızı biliyoruz," dedi Hermione neşeyle. Sonra Ron'un hala üzgün olduğunu görünce, "Hadi ama Ron," dedi. "Daha kötü olabilirdi," dedi. "En azından parmakların irin kaplı değil." Hermione'nin parmakları öyle şişmiş, öyle kaskatı kesilmişti ki çatalıyla bıçağını kullanmakta güçlük çekiyordu. "O Skeeter denen kadından nefret ediyorum," diye patladı. "Ondan bunun acısını çıkaracağım."
Hayatta yaptığım son şey bu olsa bile. Sonraki hafta boyunca Hermione'ye nefret mektupları gelmeye devam etti. Hagrid'in tavsiyesini tutup onları açmaktan vazgeçti. Öte yandan ona düşman olanların çoğu Gryffindor masasında patlayıp çığlık çığlığa bağırarak hareket eden, hakaret eden çığırtkanlar gönderiyor ve bütün salon bunları duyuyordu. Cadı gündemini okumayanlar bile Harry, Krum, Hermione üçgenini biliyordu artık. Hermione'nin kız arkadaşı olmadığını insanlara söylemekten Harry'nin dilinde tüy bitmişti. Azalır biter, merak etme dedi Hermione'ye. Yeter ki biz aldırmayalım. İnsanlar Rita'nın geçen sefer hakkımda yazdığı o şeylerden sıkılmışlardı sonunda. Sözde okul arazisine giremiyorken özel konuşmaları nasıl dinlediğini bilmek istiyorum dedi Hermione hiddetle. Hermione bir sonraki karanlık sanatlara karşı savunma dersinin sonunda Profesör Moody'ye bir şey söylemek için sınıfta bekledi. Sınıftaki diğer öğrencilerse çıkmaya can atıyorlardı. Moody uğursuzluk büyüsü savuşturması konusunda onları öyle sert bir sınavdan geçirmişti ki onun ufak sakatlıkları vardı. Harry berbat bir seyran kulak vakasına yakalanmıştı. Sınıftan çıkarken ellerini kulaklarının üstüne kapatmak zorunda kaldı. Hermione 5 dakika sonra Harry ile Ron'u giriş salonunda yakaladı ve Harry duysun diye onun ellerini kıpırdadan kulaklarından çekip "Şurası kesin, Rita bir görünmezlik pelerini kullanmıyor" dedi, soluk soluğa kalmıştı. Moody onu ikinci görev sırasında jüri masasının yakınında ya da gölün civarında görmemiş. Hermione bundan vazgeçmeni söylemenin bir anlamı var mı dedi Ron. Hayır dedi Hermione inatla. Viktor'la konuşmamı nasıl duyduğunu öğrenmek istiyorum. Ayrıca Hagrid'in annesini nasıl öğrendiğini de. İşin içinde minik antenler olmasın dedi Harry. Minik antenler mi dedi Ron boş boş bakarak. Nasıl yani? Üstüne böcek falan mı koymuş? Harry ona gizli mikrofonları ve kayıt aygıtlarını anlatmaya koyuldu. Ron hayran hayran dinliyordu ki Hermione araya girdi. Siz ikiniz Hogwarts bir tarihi hiç okumayacak mısınız? Ne gereği var ki dedi Ron. Sen ezbere biliyorsun zaten. Sana sorabiliriz. Muggle'ların sihrin yerine kullandığı bütün o şeyler, elektrik, bilgisayarlar, radar ve diğerleri Hogwarts yakınına geldiğinde sapıtıyor. Havada çok fazla sihir var. Hayır, Rita dinlemek için sihir kullanıyor. Mutlaka öyle olmalı. Ne olduğunu bir öğrensem, bir yasa dışı çıksın elimde demektir. Zaten yeterince derdimiz yok mu? Diye sordu Ron. Bir de Rita Skeeter'a karşı kan davası başlatmak zorunda mıyız? Yardım isteyen oldu mu? Diye çıkıştı Hermione. Kendi işimi kendim yaparım. Bir kere bile dönüp arkasına bakmadan mermer merdivenden çıktı. Harry onun kütüphaneye gittiğinden emindi. İddiaya var mısın? Elinde bir kutu dolusu Rita Skeeter'dan nefret ediyorum rozetiyle geri dönecek, dedi Ron. Ancak Hermione Rita Skeeter'dan öç alma çabası için Harry ve Ron'dan yardım istemedi. Buna çok memnun oldular. Çünkü Paskalya tatilinde Tatilinden önceki günlerde yapmaları gereken işler giderek fazlalaşmıştı. Harry, Hermione'nin bütün o işler dışında bir de sihirli dinleme yöntemlerini araştırabilmesine hayret ediyordu. Ödevi bitirmek Harry'nin vaktinin tamamını alıyordu. Ama Sirius için dağdaki mağaraya düzenli olarak yiyecek paketleri göndermeyi ihmal etmiyordu. Geçen yazdan beri sürekli aç olmanın nasıl bir şey olduğunu unutmamıştı. Sirius'a notlar da yazıyor, sıra dışı hiçbir şey olmadığını, hala Percy'den cevap beklediklerini söylüyordu. Hedwig ancak Paskalya tatilinin sonunda döndü. Percy'nin mektubu Mrs. Weasley'nin gönderdiği Paskalya yumurtalarıyla birlikte bir kutunun içindeydi. Harry ve Ron'un yumurtaları ejderha yumurtası boyundaydı. İçlerinde de ev yapımı karamela vardı. Ama Hermione'ninki tavuk yumurtasından küçüktü. Hermione onu görünce bozuldu. "Annen cadı gündemini okuyor olamaz değil mi Ron?" diye sordu alçak sesle. "Okuyor," dedi Ron, ağzı karamelayla dolu. "Yemek tarifleri için alıyor." Hermione yüzünde üzgün bir ifadeyle minicik yumurtasına baktı. Harry çabucak, "Percy'nin ne yazdığını görmek istemiyor musun?" diye sordu ona. Percy'nin mektubu kısaydı. Sinirli bir havası vardı. "Gelecek postasında da sürekli söylediğim gibi, Mr. Crouch sonuna kadar hak ettiği bir istirahate çıkmış durumda. Düzenli olarak Baykuş'a talimat gönderiyor. Hayır, onu gözümle görmedim. Herhalde kendi üstümün el yazısını tanıyabilirim. Şu anda zaten yeterince işim var. Bir de bu saçma sapan dedikoduları bastırmakla uğraşamam. Önemli bir şey olmadıkça bir daha beni rahatsız etmeyin lütfen. Mutlu Paskalyalar." Normalde yaz sömestrinin başlangıcında Harry yılın son Quidditch maçı için sürekli antrenmana çıkıyor olurdu. Bu yıl ise üç büyücü turnuvasındaki üçüncü ve son göreve hazırlanması gerekiyordu. Ama bunun ne olduğunu hala bilmiyordu. Nihayet Mayıs'ın son haftasında Profesör McGonagall biçim değiştirme dersinin ardından ondan sınıfta beklemesini istedi. "Bu gece saat 9'da Quidditch sahasına gideceksin Potter," dedi ona. "Mr. Bagman orada olacak ve şampiyonlara üçüncü görevi anlatacak." Böylece o gece saat 8.30'da Harry, Gryffindor Kulesi'nde Ron'la Hermione'den ayrılıp aşağı indi. Giriş salonunu geçerken Hufflepuff ortak salonundan Cedric Diggory çıktı. "Ne olacak dersin?" diye sordu Harry'e, birlikte taş basamakları inip bulutlu geceye çıkarlarken. "Fleur yeraltı tünellerinden bahsedip duruyor. Hazine bulmamız gerekecek diye düşünüyor." "Hiç fena olmazdı," dedi Harry, gidip bu iş için Hagrid'den bir burnak isteyebileceğini düşünerek. Karanlık çimenlikten Quidditch stadyumuna doğru yürüdüler ve tribünlerdeki bir aralıktan geçip sahaya çıktılar. Cedric aniden durarak "Burayı ne hale getirmişler böyle?" dedi kızgın bir sesle.
Quidditch sahası pürüzsüz ve dümdüz değildi artık. Sanki birisi sahanın üzerine her tarafa doğru uzayan, dönüp duran ve kesişen alçak duvarlar inşa etmişti. "Çalı çitler bunlar," dedi Harry, en yakınındakini incelemek için eğilerek. "Merhabalar," diye seslendi neşeli bir ses. Ludo Bagman yanında Krum ve Fleur'la sahanın ortasında duruyordu. Harry ve Cedric çitlerin üzerinden tırmana tırmana onlara doğru ilerlediler. Yaklaşırlarken Fleur Harry'e bakıp gülümsedi. Kız kardeşini gölden kurtardığından beri ona karşı davranışları tamamen değişmişti. Harry ve Cedric son çalı çitin üzerinden geçtikten sonra Bagman mutlulukla ne diyorsunuz?" dedi. "Güzel büyüyorlar, değil mi? Hagrid'e bir ay verin, onları 6 metre yapsın." Harry ve Cedric'in yüzündeki mutsuz ifadeyi fark edince "Merak etmeyin," diye sırıtarak ekledi. "Görev biter bitmez Quidditch sahanız eski haline dönecek. Evet, sanırım buraya ne yapıldığını tahmin edebiliyorsunuzdur ha?" Bir an kimse konuşmadı. Sonra "Labirent," diye homurdandı Krum. "Doğru," dedi Bagman. "Bir labirent. Üçüncü görev çok açık bir görev. Üç büyücü kupası labirentin ortasına yerleştirilecek. Ona dokunan ilk şampiyon tam puan alacak." "Sadece labirenti mi tamamlayacağız yani?" dedi Fleur. "Engeller olacak," dedi Bagman mutlu mutlu ayaklarının ucunda hoplayıp zıplayarak. "Hagrid bir takım yaratıklar ayarlıyor. Ayrıca kırılması gereken büyüler de olacak. Bu tür şeyler işte. Puan sıralamasında zirvede olanlar labirente önden başlayacaklar." Bagman Harry ve Cedric'e bakıp sırıttı. "Sonra Mr. Krum girecek. Sonra da Miss Delacour. Ama engelleri ne kadar iyi aştığınıza bağlı olarak hepinizin kazanma şansı var. Eğlenceli ha?" Hagrid'in bu tür bir etkinlik için ne tür yaratıklar ayarlayacağını çok iyi bilen Harry, bu işin hiç de eğlenceli olmayacağını düşündü. Yine de nezaketi elden bırakmayıp o da öteki şampiyonlar gibi başıyla onayladı. "Çok güzel. Eğer başka sorunuz yoksa şatoya dönelim diyorum. Hava biraz soğuk da." Büyümekte olan labirentten çıkarlarken Bagman çabucak Harry'nin yanına geldi. Harry'nin içinden bir ses Bagman'ın ona yine yardım teklif edeceğini söylüyordu. Ama tam o anda Krum Harry'nin omzuna dokundu. "Biraz konuşabilir miyiz?" "Evet, olur," dedi Harry hafiften şaşırarak. "Yürüyelim mi?" "Tamam," dedi Harry merakla. Bunun üzerine Bagman biraz tedirgin oldu. "Ben seni burada bekleyeyim mi Harry?" "Hayır, gerek yok Mr. Bagman," dedi Harry gülümsememek için kendini zor tutarak. "Şatoyu kendi başıma da bulabilirim. Teşekkür ederim." Harry ve Krum beraberce stadyumdan çıktılar. Ama Krum Durmstrang gemisine yönelmedi. Onun yerine ormana doğru yürümeye başladı. Hagrid'in kulübesini ve ışıl ışıl Peabody'nin arabasını geçerlerken Harry "Niye bu tarafa gidiyoruz?" dedi. "Kimsenin duymasını istemiyorum.
Diye kısaca açıkladı Krum. Sonunda Peabody atlarının padokundan az ötedeki sakin bir bölgeye vardıklarında Krum ağaçların gölgesinde durup Harry'e döndü. "Bilmek istiyorum," dedi gözlerinden ateş saçarak. "Hermione'yle aranızda ne var?" Krum'un esrarengiz tutumu yüzünden bundan çok daha ciddi bir şey beklemiş olan Harry ona hayretle baktı. "Hiçbir şey," dedi. Ama Krum ona gözlerinden ateş saçarak bakmaya devam etti. Ve onun ne kadar uzun boylu olduğunu bir kez daha fark eden Harry açıklamaya başladı. "Arkadaşız. O benim kız arkadaşım değil. Hiçbir zaman da olmadı. O Skeeter denen kadın uyduruyor bunları. Hermione sık sık senden söz ediyor," dedi Krum. Harry'ye şüpheci bir ifadeyle bakarak, "Evet," dedi Harry. "Çünkü arkadaşız." Ünlü uluslararası Quidditch oyuncusu Viktor Krum'la böyle bir konuşma yaptığına inanamıyordu. Sanki 18 yaşındaki Krum ona, yani Harry'e, dengiymiş, gerçek bir rakipmiş gibi davranıyordu. "Yani siz hiç..." "Hayır," dedi Harry kararlı bir sesle. Krum biraz daha mutlu gibiydi. Birkaç saniye boyunca Harry'e hiç konuşmadan baktı. Sonra "Çok iyi uçuyorsun," dedi. "İlk görevde izledim." "Teşekkürler," dedi Harry sırıtarak. Birden Harry'e kendi de çok uzun boyluymuş gibi gelmeye başladı. "Seni Quidditch Dünya Kupası'nda izledim. Wronski aldatmacası gerçekten çok..." Ama tam o anda Krum'un arkasındaki ağaçlarda bir şey kıpırdadı. Ormanda nelerin saklandığı konusunda tecrübeye sahip olan Harry, içgüdüsel olarak Krum'u kolundan yakalayıp çekti.